Bu yüzden bıraktın değil mi burayı?
Hayır, bu yüzden döndüm.
Özlemiş misin buraları?
Bilmiyorum. Hem her şey aynı, hem işte farklı.
Ben bu evi sana bırakıyorum kızım. Düğünden sonra ben ona taşınacağım. Sonuçta baba yadigarı.
Şimdi mi aklına geldi babamın hatırası?
Annen ne istiyorsan yap diyor ama aslında kal istiyor, biliyorsun değil mi?
İşte hatırladığım Deniz. Her şeyi abartmayı seven dramatik Deniz.
Anne.
Action Adana özel yayınlarımız devam ediyor. Şimdi de Su Yüzü ekibinle birlikteyim. Gencecik bir ekip. Filmin yönetmeni Zeynep Köprülü, oyuncuları Yasemin Szawlowski ve Cemre Ebüzziya. Üçünüz de hoş geldiniz efendim. Sen sinemaya da hoş geldin bu arada. İlk uzun metrajın. Tebrik ediyorum. Ya benim için çok özel bir anlamı var bu yayının. Çünkü Cemre benim çok sevdiğim bir arkadaşımın kızı. Senelerdir hayalini kuruyordum ya Cemre ile bir araya gelip bir röportaj yapalım diye. Nihayet o fırsat elime geçti efendim. Canım benim. <laughs> Değil mi? Dur, mikrofon biraz gezecek o yüzden. Hadi ben şöyle yapayım. Sana sorularım daha çok olacak zaten. Ben oyunculardan filmin hikayesini alayım. Tamam. Hadi Cemre senle başlayalım.
Ya ben bu sorularda çok zorlanıyorum çünkü filmi çektik ve hikayeyi anlattık. Ben Deniz'i çok sevdim. Öyle başlayayım, gireyim konuya, sohbete. Deniz'in travması, Deniz'in iyileşme süreci, büyüme süreci, onun yaşadıkları, bir travma ile beraber sonrasında oluşan bütün gerginlikler, o iyileşme süreci benim için çok değerli ve çok anlamlı. Özellikle de
Niye ama bir dakika şimdi? Sen hikayeye bir tek hikayeden gir.
işte çok anlatalım mı hikayeyi?
Gir canım.
Deniz yıllar sonra geri geliyor ve geri geldiği gibi uğraşması gereken, iyileşmesi gereken her şeyle yüzleşmeye başlıyor. İster ailesi, ister kendi geçmişi, dostlukları ve her şey ona aslında sürekli bunu yapması gerektiğini söylüyor. O dirençle beraber yavaş yavaş erimeye, açılmaya ve iyileşmeye karar veriyor. Filmde çok sevdiğim, hani Amerikan sinemasında olur ya böyle her şey bir anda toz pembe olur. Yok, bizde adımlar küçük küçük ve doğal ve sağlıklı oluyor. Ve osunu seviyorum hikayemiz. Deyip.
Çok güzel anlattın. Ben şimdi ne yapacağım? <laughs>
Sen kendi karakterin üzerinden anlat o zaman.
Kendi karakterim de işte Deniz'in çok yakın bir arkadaşı. <laughs> Alışkın değil.
Çok yakın değil ama.
Şöyle falan. Deniz'in çok eski ve yakın bir arkadaşıyım. Yani 10 yıldır falan görüşmemişiz ve böyle bir geri dönüş hikayesi. Bizim de aslında bir tekrardan kavuşmamız ve aslında geçmişe bir yolculuk yapıyoruz ve hani sanki hiçbir şey araya zaman girmemiş gibi bir süre takılıyoruz ama aslında bayağı bir zaman girmiş ve bayağı bir şey değişmiş ve başta hani öyle gibi davransak da bir şeyler patlak veriyor.
Değil mi? Su üstüne.
Su üstüne çıkıyor. Aynen. Öyle. <laughs>
Peki. Evet, o zaman Zeynep başa dönelim. Senden biraz izler taşıyor mu bu karakter? Nasıl ortaya çıktı? Nasıl yola çıktın? Bunun hikayesini dinleyelim.
Tamamdır, tabii ki. Şöyle aslında benden izler taşıyor tabii ki. Çünkü ben ilk yola çıktığımda büyüyememe hissine odaklanmak istemiştim. Bunu içimde çok hissediyordum. 30'ların ortasına gelmiştim ve bir türlü büyüyemediğimi, adım atamadığımı hissediyordum. Ve çevremde de biraz bunu gözlemliyordum. O anlamda böyle bir karakter yaratmak istedim. Bir türlü büyüyemeyen, Cemre'nin dediği gibi büyümeye direnç gösteren ancak bunu da yapması gereken bir karakter anlatmak istiyordum. Ve film bu şekilde ortaya çıktı. Böyle hislerden, fikirlerden yola çıkarak birlikte yazdığım Selin Sevinç'le beraber böyle bir senaryo çıktı.
Peki şu şeyden de biraz bahsedelim. Bir de üç kadın oyuncunun oynadığı bir film. Nazan Kesal, sevdiğimiz oyuncu Nazan Kesal da Cemre'nin annesini oynuyor ama maalesef o Adana'dan ayrılmak zorunda olduğu için bizlerle birlikte olamadı. Türk sinemasında hep eksikliğini hissettiğimiz bir hikaye aslında. Bir kadının gelişme, büyüme, değişme, dönüşme hikayesi bu.
Mesela o mekan deniz kenarında, çünkü deniz ve açık hava bu şeye hep faydası olan bir şeydir. Özellikle niye mesela o nerede Dalyan'da çektin zannediyorum. Biraz ondan da bahset, mekanla hikayenin ilişkisinden.
Tabii ki. Şöyle, mekanla hikayenin ilişkisi çok önemliydi. En baştan beri mekanın, denizin, suyun, işte karakterin üzerinde büyük bir etkisi vardı. O anlamda biz çok gezdik, çok araştırdık, çok baktık, bayağı dolaştık ve en sonunda burada Dalyan Muğla taraflarında çekim yapmaya karar verdik. Bizi oranın hem dokusu çok etkiledi, hem orada karşılaştığımız insanlar beni çok etkiledi. Mesela neredeyse 10 sene sonra bir arkadaşımla karşılaştım orada ve o Selen karakterine çok ilham oldu mesela. O şekilde oradan da yani birden o mekandan da beslenir olduk. İşte evin sahibi olsun, dediğim gibi orada tanıştığımız insanlar olsun ve tabii ki de dokusu, o doğası da bizi çok etkiledi. O yüzden orada karar kıldık çekimleri yapmaya. Ama ben hani hep böyle bir kasaba arıyordum. Biraz mekanın da karakter gibi arada kalmasını istiyordum. Ne tam böyle bir şehir olabilmiş, işte daha böyle bir arada kalmış bir mekan. O anlamda her şey çok güzel oturdu benim için.
Peki Cemre, dediğim gibi sen filmin başından sonuna kadar neredeyse kamera senden hiç ayrılmıyor. O dönüşümü de çok rahatlıkla ya da yansıtıyorsun. Hani mesela başlangıçta çok anlayamıyoruz o hikayeyi, hani isteriz ya bir an önce ilişki kurmak. O ilişki kuramama halini özellikle yarattığını düşünüyorum. Senin açından zor muydu mesela o dediğim gibi neye olduğunu hissedemediğimiz karakter üzerinden?
Şöyle, şimdi oyuncu olarak tabii ilk önce senaryo okuyorsun ve hep orada ipuçları arıyorsun bir şey inşa etmek için. Ve benim için çok değerlidir ve ben gerçekten onu kutsal bulurum, senaryonun dramaturjisini. Şey değerliydi orada benim için. Babayı öldürdüğünü düşündüğü yer benim için değerli. Yani o suçluluk hissi de ayrıca anladığım, bildiğim ve algıladığım bir yer. Çünkü oradan çok şey inşa edebilirsin ve bütün karakteri az çok onun üzerinden inşa ettim. Yani bir acı yaşanıyor, ondan sonra bir travma yaşanıyor ve ondan sonra iyileşme süreci. Ama o da çok uzun. Kız işte gitmek zorunda kalıyor. Çünkü yüzü şey yapamıyor, sindiremiyor diyelim. Su yüzüne çıkmıyor henüz <laughs> diyelim.
İşlerken de her zaman şeye dikkat ettim. Benim şeyim yoktur oyunculukta. Belki başında sevmiyoruz, belki algılamıyoruz. Okey, ama 85 dakika boyunca her karede olduğum için bir tempo, bir şey tutmak zorundasın. Her şey hemen gösterdiğinde sıkıcı gelebilir diye düşünüp inşayı öyle yapmak istedik. Yani biraz da hikaye açılıyor ya çünkü ilerledikçe. O çok değerli ve çok önemli. Hemen ifşa edersen çünkü seyirci acaba sonuna kadar kalır mı, algılar mı? Ve gerçekten travma yaşamış birisi olarak gerek toplumsal travmalarımız olsun, kişisel travmalarımız olsun, artık bu ülkede başımıza bir sürü şey geliyor. Ayrıca da kadın olarak da şey önemli, doğru bir yerden oynamak. Yani onu hep dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü izleyen bir seyirci belki izleyince kendini görecek orada. Onun için de o değerli, onu böyle bir yerden oynamak.
Bir de tabii izleyici olarak maalesef böyle bir şeyimiz var, alışkanlığımız var. Baş karakterle hemen bir yakınlık kurma. Ama nefret ilişkisi, ama sevgi ilişkisi. Hani o karakterle uzun süre bir ilişki, hani neyin ne olduğunu anlayana kadar herhangi bir şekilde hani ne sevebiliyoruz ne nefret edebiliyoruz. Bu da filmi ilginç kılan taraflarından biriydi. Yani en baştan beri hesapladığım bir durum muydu baş karakterine dair bu?
Hı hı. Evet, en başından beri bu şekilde aslında düşünmüştük. Çünkü film hani tamamen karaktere odaklanan bir film. Öyle çok fazla olay örgüsü de olmayan bir film. Daha çok bir hisse ve karakterin o hisle başa çıkmasına odaklanan bir film. O anlamda Cemre'nin de dediği gibi en baştan her şeyi vermek istemedik. Belki senaryoda biraz daha belirgindi ama kurguda özellikle aynı şekilde bu yolu tercih ettik. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş o merakı arttırmak ve film ilerledikçe karaktere dair ipuçları vermek istedik. Kimi zaman zor bir karakter, kimi zaman kendini sizi içine çeken bir karakter. Hani böyle de bir denge oluşturmak istedik aslında. O anlamda evet, düşünülmüş bir şeydi.
Ben Yasemin'in oynadığı karakteri de çok sevdim. Çok günümüze dair kodları olan, hani aklı başında derler ya, neye gerek varsa aklı başında olma haline. Karakterin dönüşümüne veya karakterin bir şeyleri ortaya çıkarmasına son derece çok iyi yazmışsın onun bölümünde. Sen nasıl şey yaptın? Sana yakın bir karakter miydi? Ben çok sevdim mesela. İlk tanıdığım andan itibaren senin karakterini.
Bana yakın bir karakter. Yani Hani İngilizce kelime kullanmamak için kendimi zor. <laughs> Şey, yani bayağı yakınlık kurdum. <laughs> Bunu bulabildim <laughs> cümle olarak. Okuduğumda senaryoyu gerçekten bir bağ kurdum ve hani biraz da eforsuz geldi. Hani bazı roller şeydir yani, bayağı bir çıkarman gerekir hani ve o da çok eğlenceli ve çok ilginçtir. Bu böyle bir oturdu ve hani kolaydı benim için. Yani şey, keyifliydi hani.
Kolaydı öte keyifliydi bence.
Aynen. Ya hayır, kolay derken yani otur yani şey, it fit <laughs> bir şekilde ve hani söylediğim her şeyin de arkasındaydım. Hani kolaylıkla hani o kendimi ikna etmeye gerek duymadım hani ve çok güzel yazılmış bir rol.
Gerek duymadım.
Gerçekten çok seviyorum Selen'i yani. Öyle. <laughs>
Bir de şey meselesi tabii ilginç. Hani artık bugün bütün gençlerin, özellikle eğitimli gençlerin hani bir an önce yurt dışında olma hayaline verilen bir cevap da bir taraftan aslında öyle okunuyor işte. Hani belki biraz sonlara doğru çıkıyor ama çok spoiler olduğunu düşünmüyorum onun da. Hani Cemre'nin orada hani arkadaşı zannediyor ki çok mutlu bir hayat sürüyor yurt dışında. Halbuki öyle olmadığını da gösteriyor. Bir taraftan da aslında hani bizi gerçeklerle de yüzleştiren bir hali var o anlamda da filmin. Ne dersin?
Evet, yani şöyle aslında,
Yani yurt dışı çıkıştır şeyine bir şey yapıyor, dur diyor.
aynen. Aslında <laughs> evet. Çünkü benim de işte çok fazla arkadaşım gitti. Ben de çok gittim geldim ve onun öyle olmadığını gördüm yani. Orada da bir mücadele var. O anlamda aslında hem onu göstermek istedim hem de biraz şeyi de göstermek istedim. Hani bir dolu şeyi çare olabilecek, bir dolu şeyin çare olabileceğini düşünüyoruz aslında ama başta kendimizle halletmemiz gerekenler var. Ona odaklansak belki daha iyi olacak gibi bir yerden de yola çıktım. O yüzden evet, hani o gitmek, gelmek, kalmak, hani bunlar da önemli, geliştirici, fakat başta kendimize bakmak gibi bir yerden bakmak istedim.
Değil mi? Evet, böyle hafif hafif toparlayalım istiyorum ama anneden de bahsetmeden olmaz. Çünkü o da çok şeyin anahtarı aslında. Farklı bir anne karakteri. Nazan Kesal da yine çok iyi oynamış her zaman gibi. Ona da dair bir şeyler söylesene sen bize. Anne karakterine dair.
Tabii, evet, anne karakteri çok önemli bir karakter. Aslında orada da biraz farklı bir anne kız ilişkisi yansıtmak istemiştik ve bir iyileşme, yani anne kızın da bir iyileşme süreci var filmde. O anlamda Aralarında konuşulmamış bir takım durumlar, bir takım olaylar var bu yas sürecine dair. Hepsi kendi yasını farklı yaşamışlar ve bir iletişimsizlik, kopukluk oluşmuş. Ve bunun da üstesine en azından beraber gelmeye çalışıyorlar. Gelemeseler de birbirlerini bu şekilde kabul etmek aslında yine öyle bir ilişki yaratmak istemiştik. Ve evet, hani hem Nazan Hanım hem Cemre çok güzel bir ilişki ve kurdular o anlamda, öyle yansıdı.
Peki. Böyle festival programlarında böyle biraz kısa tutuyorum ki bütün herkesi alabileyim diye. İnşallah vizyona girdiğinde belki daha uzun uzun konuşuruz filmi. Çok teşekkür ediyorum üçünüze de. Evet Cemre'cim, nihayet şeytanın bacağını kırdık. Bundan sonra daha çok sık görüşelim inşallah burada. Yolun açık olsun. Bundan sonrasına dair bir şey var mı belli olan?
Henüz yok. Şu an yavaş yavaş yeni filmler düşünmeye başladım. Bakalım öyle gidecek diye umuyorum. <chuckles>
Çok teşekkür ediyorum tekrar. Evet, Action'dan şimdilik bu kadar. Başka bir programda görüşünceye dek hoşça kalın.